Merhaba dördüncü sınıflar. Sizi aslında çok geç tanıdım ama e, diğer hocalarınızdan da çok metinizi duydum. Bir grup olarak çok iyi olduğunuzu her zaman söylediler. E, Esra Hoca'nın birkaç make-up <laughs> dersi yerine girmenin dışında sizinle iyi anlaştığımı düşünüyorum. Umarım siz de beni sevmişsinizdir kısa bir süre görüşsek de. E, bundan sonraki hayatınızda inşallah her şey <laughs> sakın Esra yastık atma. Her şey istediğiniz gibi olur. Ee, Esra'nın bir takım cıvıma hareketlerine şimdi cevap vermek zorundayım burada. Ee, başka ne söyleyebilirim sizin için? Bilmiyorum, çok heyecanlandım ben de şu anda.
Hakikaten değil mi?
Evet, çok teşekkür ederim. Beni de bana da yer ayırdığınız için kamera kaydında ben de meşhur olmak istiyorum artık.
<laughs> Artık oldu.
Elemelerde görüşürüz.
<laughs> Tamam, peki. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Sizi öpüyorum. <laughs> Sevgiler, saygılar. Daha